Evet. Abi başka biri sağlam, biri geçsin.
Tamam.
Abi şuraya bir kişi daha gelsin. Hadi bismillah. Baş taraf şöyle. Baş bu tarafa. Gel bana doğru, gel bana. Gel bana doğru.
Evet, safa geçelim, safa. Arkadaşlar, önü boşaltalım. Evet. Önü boşaltalım, önü boşaltalım. Sen az daha aşağıda yapmış. Yok, kapalı olsun, önemli değil. Evet, abi.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a varacağız kıymetli 61 Medya takipçileri. An itibarıyla Karadeniz müziğinin en önde gelen isimlerinden, en sevilen sanatçılarından, artık merhum ifadesini kullanıyoruz. Merhum sanatçımız 400 tane esere imza atmış kısacık hayatında bir isim, bir duayen şu an cenaze merasimine gelmiş bulunuyoruz. Ne dersen de dünya boş kıymetli takipçilerim. Dünya boş, bomboş. Tabii ki kelimeleri özenle seçmeye çalışıyorum kıymetli takipçilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Kendisini tanıyan, seven bir gazeteci dostu olarak gerçekten çok üzgünüm. Kelimelerle ifade edemiyoruz. Bazen kelimeler boğazımıza düğümleniyor. İşte o anlardan bir tanesini şu an Hamsiköy'de yaşıyoruz. Karadeniz müziğinin güneşi de denilebilir. Artık ne derseniz deyin, herkes kalbinde bizim çocukluğumuzda da dahil olmak üzere büyüdüğümüz kıymetli ses, kemence sanatçılarımızdan artık merhum diyoruz. 62 1962 doğumluydu. Yaklaşık olarak 60 yaşında dünyaya gözlerini yumdu. Ama birçok seveni şimdi bugün burada kendisini son yolculuğuna uğurlamak üzere Hamsiköy'de aile kabristanlığında defnedilmek üzere buraya geldik. Hemen biraz önce gözüme çarpanlar var. Şu an daha gelmediler ama vekillerimiz var. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. Belediye Başkan Yardımcımız Atilla Ataman Beyefendi burada. Sayın vekillerimizden Salih Çora, Muhammed Balta ve birazdan bakacağız daha İl Başkanımız, AK Parti İl Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımız söylemiştim. Yine burada son yolculuğuna uğurlamak üzere bu büyük efsaneyi bugün buraya geldiler. Tabii tüm sevenleri sanat camiasından da bahsetmek gerekiyor. Sanatçı kimliği de olduğu için sanatçı camiası da bugün burada bu büyük efsaneyi son yolculuğuna uğurlamak üzere bugün buraya geldiler. Ben paylaşım yapan, taziyeleri mesaj gönderen kıymetli 61 Medya takipçilerine çok teşekkür ediyorum. Uçar ailesi adına da taziyeleri kabul ediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Allah geçmiş ölülerinize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Dediğim gibi kısacık hayatına, 40 yıllık sanat hayatında 400 eser bırakmış arkada. Birçok sanatçı yetiştirmiş ve abi konumuna gelmiş bir sanat efsanesinden bahsediyoruz kıymetli dostlar. Ben gerçekten hangi kelimeleri kullanacağımı, kullanabileceğimi de pek bilmiyorum. Bunun için de özür diliyorum. Ancak çok üzgünüm kıymetli takipçilerim. Çok üzgünüm. Biraz sonra cenaze merasimine geçilecek. Şu anda Trabzon milletvekillerimizden Muhammed Balta, Büyükşehir Belediye Başkanımız geldiler. Atilla Ataman, Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımız yine taziye dileklerini iletiyorlar. Ahmet Metin Genç, Ortahisar Belediye Başkanımız, o da taziye alanına geldiler cenaze merasimine. Adnan Evet, çocuklarına başsağlığı dileklerini iletiyorlar.
Arkadan geçiyoruz arkadaş. Yan taraftan geçelim arkadaşlar. Saf olalım yan taraftan geçelim.
Oh, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Birbirimize çarpabiliriz, sıkıntı yok. Acımız aynı.
Evet, gelelim geri o zaman.
Evet, birer kere paylaştınız. Daha geniş kitlelere ulaştırmak için bu acı anı.
Arkaya geçelim arkadaşlar. Arkası boş.
Evet, avukat Trabzon Milletvekilimiz Avukat Salih Çora da an itibarıyla alana geldi. Taziye alanına. Merasimine ve şu an çocuklarına başsağlığı diliyor, mesajlarını iletiyor.
Mustafa arkaya, Mustafa arkaya.
Kıymetli takipçilerimiz, ikili ilişkiler iyi olan ve bugün burada tüm sevenleri yalnız bırakmadılar.
Boş, arkaya geçelim.
Allah razı olsun diyoruz. Devlet erkanı da burada.
Cemaat arkaya bir geçsin.
Şalpazarı Belediye Başkanımız Sayın Refik Kuruguz yine son yolculuğuna uğurlamak üzere gelenler arasında, belediye başkanlarımız arasında gözüme çarpanlar. Tabii ki göremediklerim haklarını helal etsinler. Görebildiklerimizi zikrediyoruz.
Arkadaşlar ha burayı bir alsak da bir çekim yapıyoruz. Kusura bakmayın.
Arabayı al Osman. Arabayı al.
Arabayı alırsak iyi olacak. Tabii nasıl alacağız ama o sıkıntı. Merhaba, merhaba. Bu araçlar normalde bir 20-30 metre, 50 metrelik bir alanda park etmemesi gerekiyordu ama.
Şu arabaya doğru gelelim. Yaşar abi. Şuraya doğru gelelim abi. Gelelim, azıcık daha gelelim.
Evet, son hazırlıklar da yapılıyor. Merhum sanatçımızın son yolculuğuna uğramak üzere ilden de Diyanet'ten de gelenler, Maçka, hoş geldiniz. İlçe müftümüz Sayın Mehmet Cebeci Beyefendi yine son yolculuğuna uğramak üzere burada cenaze namazını kıldırmak üzere gelenler arasında.
Trabzon Milletvekili Sayın Salih Çorak, Ortahisar Belediye Başkanımız Ahmet Ekin Genç, Büyükşehir Belediye Başkanı Yardımcısı Atilla
Evet, Kenan Aydoğdu abimize yine
06 18 71 plakalı aracın sahibi lütfen aracın başına.
Siyasilerin birçoğu burada
Tabii efsanevi sanat güneşimizi uğurlamak da yine efsanevi bir kalabalığa sahne oluyor.
son görevlerini yapıyorlar. Bugün burada yağan yoğun
Mavi Karadeniz televizyonumuz da yine burada.
toplanmış Sayın Uçar'a
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Kürtü'nden,
Bismillahirrahmanirrahim.
Giresun'dan,
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
Gerçekten burada
Hamd, alemlerin Rabbi olan Yüce Halikimize, salat ve selam kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun temiz sülalesine, ona tabi olan sizlere ve bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun.
Diğer siyasi
Değerli cemaatimiz, bugün burada
sivil toplum Allah rahmet eylesin.
ilimizin ve ülkemizin önemli bir değeri, değerli büyüğümüz Sait Uçar abimizin cenazesi için toplandık.
Bir değerdi.
Öncelikle Rabbim kendisine rahmet eylesin. Makamını cennet eylesin. Başta çekmiş olduğu hastalıklarını varsa Rabbim günahlarını kefaret eyleyip direkt cennete gidenlerden eylesin. Hakikaten bu soğuk günde kar kış kıyamet olmasına rağmen ülkemizin birçok yerinden, yurt dışından bile bu cenazeye gelip iştirak eden Giresun'undan, Gümüşhanesi'nden, Trabzon'umuzun bütün ilçelerinden gelip bu cenazeye iştirak eden kardeşlerimiz var.
Evet.
Ben başta ailemiz namına,
Belediye Başkanı Sayın
Bu cenazemizin yakınları, evlatları namına ve ilçemiz adına bütün siyasilerimize, bizleri bu acı günümüzde yalnız bırakmayan bütün dostlarımıza, cemaatimize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'ım razı olsun. Allah'ım da sizleri acı ve tatlı günlerinizde yalnız bırakmasın.
Sayın Uçar'ın sevenleri bugün
Değerli kardeşlerim, hakikaten zor bir gün.
bir araya gelmişler.
Sait Uçar abimizin hepimizin gönlünde ayrı bir yeri vardı. Hele hele büyüklerimizin ve gençlerimizin dilinde onun sözlerini terennüm etmeyen hiçbir kimsemiz, hiçbir dostumuz yoktur. Hakikaten onsuz böyle yayınlarımız gariban kalacak.
Efsanevi sanat güneşimizi efsanevi bir kalabalıkla son yolculuğuna uğurluyoruz.
Ama biliyoruz ki kim olursa olsun herkese ölüm çatacaktır. Değil mi ki Hz. Muhammed Mustafa öldü?
Hepinizden Fatiha bekliyorum efendim.
Var mı bu dünyada kalacak olan?
Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Hazreti dünyaya kaç sene dünya hakimiyeti kurmuş Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri rahmeti rahmana kavuşmuş.
60 hürmet yollara.
Bu dünyada kalacak olan yoktur. Hepimiz bir gün öleceğiz. Önemli olan şuraya geleceğimiz günü hatırlayıp da kimsenin kalbini kırmadan, kimseyi üzmeden güzel bir hayat yaşayabilmektir. Rabbim rızasına uygun bir hayat yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, inşallah cenaze namazımızı İl Müftü Vekilimiz Sayın Hadi Hocam kıldıracaktır. Tabi değerli büyüğümüz de rahmetli Sait abimiz de isterdi ki cemaatim üşümesin diyene. Gelenler geldiler. Biz hemen bir helallik alıp inşallah namazımızı kılıp inşallah kardeşimizi, Sait kardeşimizi, abimizi inşallah ebedi istirahatgahına inşallah uğurlayacağız. Rabbim makamını cennet eylesin. Kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eylesin.
Amin.
Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Evet değerli kardeşlerim, aziz cemaat. Şu anda musallada hazır bulunan merhumu hali hayatında, kemal-i sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
İyi bilirim.
Bu kardeşimizin mümin ve muvahhid olduğuna şahit misiniz?
Şahidim.
Tekrar şahit misiniz?
Şahidim.
Tekrar şahit misiniz?
Şahidim.
Rabbim şahitliğimizi ve şehadetliğimizi kabul eylesin inşallah.
Amin.
Cenaze namazımızın en önemli yeri burası. Şu anda musallada hazır bulunan merhum kardeşimize dünyaya ve ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Tekrar helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Tekrar helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Rabbim ondan da sizden de cümle ölmüşlerinizden razı olsun. Rabbim hepimize helallik veren, insanların gönlünde yer bırakıp da giden bir cenaze hepimize nasip eylesin.
Amin.
Rabbim cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Amin.
İmanla, Kur'an'la emaneti ona teslim edebilmeyi hepimize nasip eylesin.
Amin. Amin.
Değerli cemaatimiz, malumunuz cenaze namazımızı 4 tekbirle kılacağız. Birinci tekbirde Subhanekallahümme duasını ve Celle Tenâüke ile beraber okuyacağız. İkinci tekbirde inşallah salli ve barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirde bilen cenaze namazımızın duasını, bilmeyen de inşallah cenaze namazının duasının yerine Besmele ile Fatiha-i Şerif'i, zaman kalırsa Rabbena dualarını, zaman kalırsa da Allahümme inna nesta'inike ve Allahümme iyyâke na'budu dualarını inşallah birlikte okuyacağız inşallah.
Değerli cemaatimiz, cenaze namazımızın iki rüknü vardır. Kendisi farzdır ama iki rüknü vardır. Birincisi ayakta kılmak, ikincisi de o aradaki tekbirleri söylemektir. Hocamızın söylemesi bizim üzerimizden o vacibiyeti düşürmüyor. Biz de hocamızla beraber ellerimizi kaldırmadan içimizden o tekbirleri Allahu Ekber diyerek içimizle beraber söyleyelim inşallah. Buyurun beraber niyet edelim. Ya Rabbi, niyet eyledim senin rızan için er kişi cenaze namazı kılmaya, namazı Allah için, salatü selamları enbiyaların ruhu için, sevabı şu an musallada hazır bulunan merhumun ruhu için, uyduk hazırda bulunan cemaatin imamına.